Şimdi buradaki yabani eriklere badem aşısı yapıyorum arkadaşlar. iki bin on dokuzda yaptığım bademden kalem aldık. Buna da iki tane badem takalım. Şöyle. Birisi de tozlayıcısı olsun. Şimdi bunlara yarma aşı yapacağım. Maşallah meyvesiyle çıkmış bunlar da. Kalemimizi görüldüğü gibi hazırladık arkadaşlar. Şimdi yaralım, takalım hemen kalemlerimizi. Burada önemli olan kabuğu kabuğu denk getirmek. Tamam arkadaşlar, bir tanesi oldu. Şimdi diğer kalemimizi de açalım. Şimdi badem olsun. Bakın kabuk. Yeter ki hafiften bir kabuğu tutsun arkadaşlar. Badem olsun. Ondan sonra elma olsun. Erik olsun. Bunlar aşısı en kolay tutan çeşitler. Ama cevize geldiği zaman biraz zor tutuyor arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Bu şekilde bu strecimiz otuz iki mikron arkadaşlar. Özel aşı için yaptırmıştık. Ve aynı anda her türlü aşı ve budama malzemelerini satışını yapıyoruz.
Şimdi buna toprak koyacağız. Topraktaki amacımız hem kalemleri muhafaza etsin hem de sıcaktan soğuktan nemlerini korumuş olur kalemlerin. Buranın altı biraz bağlamayayım dedim ama bağlayacağız mecburen buradan. Bu şekilde biraz bağlayalım. Streçlerimizi hem ip yerini de kullanabilirsiniz böyle bağlamaya, hem de normal açıp sarmaya kullanabilirsiniz. Normalde kullanacağınız topraklar arkadaşlar kumlu toprak olursa, milli çay kumu mesela, daha güzel gözler çıkıyor. Sıkış toprak olmayacak. Normalde aşı küreklerimiz vardı, toprak küreklerimiz, ama şu anda biz aslında aşı için gelmemiştik. Havada güzel. Baktık bademler de kabarma yapıyor, dayanamadık, hemen aşılamayı yapıyoruz. Şimdi bunu aşı işi tamam. Eksiğimiz ne kaldı? Yağmur yağacak. Buralara su dolmasın arkadaşlar. Bu şekilde kalemlerimizi kesinlikle toprağımızı sıkıştırmıyoruz. Ondan sonra da kalemlerimizin ucuna sıvı macunumuz sürüyoruz. Bırakıyoruz. İşlem tamam.